Sevgilin seni 3 kere arayacak ritüeli. Neden 3 diyeceksin? Çünkü ritüelin içinde bunu ifade eden bir materyal kullanacağız. Birazdan sana anlatacağım bunun detaylarını. Çok enteresan ve çok güzel ve çok hızlı bir şekilde arattıran ritüel çalışması. Siz de çok şaşıracaksınız ama şaşırmaya devam edin hayatım. Neden 3 kere diyorsun? Çünkü birinde adam arıyor, sen uyuyorsun hayatım. Birinde ya bir yerdesin kuaför, ay açamadım, ay görmemişim falan diyorsun. Birinde telefonun kapalı olabiliyor. Adam da Allah'ın hakkı 3 tane <laughs> yani öyle der. Niye öyle bir şey var Hakan? Neden Allah'ın hakkı 3 diyorlar? Çok fazla aslında.
Öyle demişler. Üç kere şans veririm. Dördüncü de yani cırt.
<laughs>
<laughs>
Tövbeler olsun. Hayır, bence daha çok insanlara şans verilmeli ama bazı insanlara da çok da şans verilmemeli. Ne diyorsun bu konuya?
Evet, bence de. Yani bir yere kadar.
Tabii canım. Bir kere yaptı, hadi affettin. İkinciye yaptı, hadi affettin. Üçüncüde gari yok artık.
Yani
Yani affetmek tabii ki en büyük erdemlik ve kendimizi özgürleştiren bir durumdur. Ama daha da fazlası artık yani Şam'da kayası. <laughs>
burada şeyi söyleyebilirsin bence. Her şeyin sınırı var. Bir yere olmadı yar bir yere kadar.
Dur, şarkıyı getirtmeye çalışıyorum aklıma. Ama gelmedi. <laughs>
Gelmedi. Boş ver o zaman.
Siz abone olun hayatım, boş ver sen. Boş ver, boş ver arkadaş. Öyle miydi?
Ha? Bim bam bom birazdan oralara. Beyaz kelebekler hadi bakalım.
Bak zaten bugün kelebek gibi.
Evet.
Uç uç kelebecik.
Uçacak şimdi. <laughs>
<laughs> Uçacaksın, uçacaksın ama önce abone olacaksın.
Evet.
<laughs>
Abone olmadan bir yere uçma.
Önce abone oluyorsun tabii ki bu güzel videoyu. Yani benim için güzel ama senin için de bence güzel ki çünkü izliyor oraya şu anda beni. O yüzden lütfen hayatım bir beğeni pıtlat. Sonra Instagram'a gel, beni takip et. Bir de bildirimlerini aç. Bu güzel sana ritüelleri pazartesi, çarşamba, cuma veriyorken ben. Sen de bana bir abonelik ver hayatım. <laughs>
Yani.
Ay bak şimdi ne yapacağız? Şimdi bu ritüel kızlara özgüymüş gibi görünse de erkekler de yapabilir. Ama tabii nasıl yapacaklar? Şimdi kel olan <laughs> adam nasıl yapacak bunu bilmiyorum. Çünkü ne yapacağız kızlar biliyor musunuz kızçeler? Saç teliyle yapacağız bu ritüeli.
Ben erkeklere çözüm buldum. Kelse sakalından çektim.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Sakal küçücük. Nasıl o şey olacak öyle?
Uzatsın. <laughs>
<laughs> Keçi sakalları var ya, onlarla dınk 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 diye. Şimdi hayatım bak, çok enteresan bir ritüel. Korkma ama bak, bu gerçekten bir evrensel hem enerjiyle yaptığımız hem de bir ne derler ona, bir materyal kullanacağız yani. Biz de ip yerine ya da başka bir şey yerine ne kullanacağız? Saçımızın telini kullanacağız. Saçının bir telini. Neydi o şarkı vardı? Bak şimdi bak, bir koparıyorum. Ay acıyacak. Hakan. Sen mi koparsın?
Yok canım. Çek.
<laughs> Bak ekranda görünüyor mu? Ay bir şey söyleyeyim mi?
Görünmez canım. O kadar değil yani. <laughs> Evet, çok kalın saçların var.
Ne kadar kalın bir saç telim var. Şimdi hayatım neden 3 dedik? Çünkü 3 tane saç teli koparacağız. Bak şimdi 1. Sonra bunları inşallah <laughs> görebilirim.
İnşallah görürsün.
1, 2. Vallahi bak. Bak 2.
Evet, birazdan Nazlı kel kalacak birazdan.
Sen mi tutsaydın saçımın teli? <laughs> Ay güzel. Saç.
<laughs> Gitmiyor.
Bak bak. Ay ne kadar kalınmış benim saçlarım. Maşallah subhanallah.
Maşallah halat gibi.
Bak bak bak. Şimdi hayatım 3 tane saç telimizi aldık. Tamam.
Yalnız şu an izleyenler David Copperfield'de böyle.
<laughs>
<laughs> Hani şey.
Sen şimdi asıl ama bak asıl meseleyi şimdi aslında şimdi öyle görünecek bence.
Tabii tabii esas sihir şimdi. Evet.
Şimdi bu saç telinden hayatım mutlaka kızların yüzükleri vardır. Bir tane yüzüğü alıyorsun, tamam mı? Bu yüzüğü sevgilin almış, almamış, kendin almışsın. Aa, ben ilk boşandığımda ilk o senenin sevgililer gününde tek taşımı kendim aldım hayatım. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim yanımda. Öyle bir şarkı vardı.
Kendim taktım. Evet.
He. Ondan sonra o kadar mutlu olmuştum ki kendime tek taş alınca. Ama sonra çıkardım tabii. Bozdurdum, <laughs> param yoktu. <laughs> Bak hayatım. Ay Hakan nasıl görünüyor çok merak.
Evet, şu an büyü.
<laughs>
Şu an büyü yani. Şu an yüzük havada uçuyor. Nazlı Copperfield tarafından.
Gerçi. <laughs>
Nazlı bir de böyle bir aşağı bir yukarı yapsana, böyle uçsun o iyice.
Gel.
He? Sağa sola falan.
Oo, bak.
Evet, gördüğünüz gibi yüzüğü şu anda Nazlı oynatıyor.
Bak hayatım.
Bak hatta ben şöyle yapayım.
<laughs>
Hani yaparlar ya. <laughs>
Enerjiyle yüzüğü oynatıyoruz. Sonra bu yüzüğü ne yapacağız? Parmağımızda taktıracağız o hayvana. <laughs> Zorla. Bak mesela şöyle de yaptırabilirim. Bak nasıl?
Evet ya, çok iyi, çok iyi.
Çok mu güzel görünüyor şu an?
Çok güzel görünüyor şu anda, yüzük havada uçuyor. Dönen bir yüzük var havada.
<laughs> Ay çok güzel. Bak şimdi şekerler, işin şaka tarafı. Şimdi kızlar saçlarınızdan kopardığınız 3 tane saç telinizi kullandığınız bir yüzüğünüze ya da yeni aldığınız bir yüzüğe takıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi yapacağın şey şu olacak. Yüzüğün şöyle istersen yapabilirsin. Yüzüğün Şöyle yapalım. Şu orta kısmından bunu lütfen gece yap ve hani böyle loj bir ortamda yaparsan çok iyi olur.
Loj, loj olsun, evet.
Loj ortamda.
Bu Fransızcası.
Evet hayatım, daha önce bunu açıklamıştık.
Lojun.
Loj ne demek? Loj, loj ışık demek işte buradaki gibi. Bak şimdi buradan bir gözünü kapatıp diğer gözünle deliğin diğer tarafından sevgilini hayal edeceksin. Şimdi bunu tabii ki hemen yapamayabilirsin. Çünkü imajinasyon dediğimiz görselleştirme, bilinçaltına görselleştirme çalışması hemen yapılabilecek bir şey olmayabiliyor bazen. Bunun çalışmalarını özel kuantum dersinde veriyoruz biliyorsunuz ki. Fakat sen illaki hani onu bir gerçekmiş gibi değil, zihninde canlandırarak da, onu sadece içinden geçirerek de bunu zihninde canlandırabilirsin. Mesela ben sana desem ki şimdi hadi bir tane pembe fil hayal et. Bak şimdi ben o pembe fili görmüyorum ama ben hayal ettim. Yani şu anda var, karşımda duruyor. <laughs> Aha da burada. <laughs>
Pembe file bak yalnız.
Ya Hakan'cığım kusura bakma, seni file benzettim.
Selpak reklamı vardı öyle, filler böyle devam.
<laughs> Diye çekiyorlar.
Onlar halka değil fil.
<laughs> İşte bak bu oldu. Onlar halka değil fil. Şimdi yapacağın şey çok basit. Bunu yaptın, tamam mı? Buradaki delikten sevgilinin gözünün önüne getirmeye çalışmak için ismini söylemen yeterli. Diyeceksin ki ben X diyorum. X, beni gör, beni ara. Sadece gözün beni görsün ve beni ara. Sadece gözün beni görüyor ve beni ara diyeceksin, tamam mı? Bak yapacağın şey bu. İstersen odandaki o loj ışıkta kendini bir rahatlat. Sonra çok derin nefesler alarak titreşimini ve frekansını yükselt ve yüzüğün diğer tarafında onun olduğunu hayal et ve ona seslen. X, sadece gözün beni görüyor ve beni arıyorsun. Gözün sadece beni görüyor ve beni arıyorsun. Sadece beni görüyorsun ve beni arıyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim beni aradığın için. Teşekkür ederim sevgilim beni aradığın için. Bunu istediğin kadar uzatabilirsin ve bunu defalarca kez titreşim seviyeni arttırana kadar yap. Ve sonra bunu avucunun içine alıyorsun. Sol avucunun içine alıyorsun saç telinle birlikte ve öyle de oldu diyorsun. Tamam mı? Sonra bunu kalbine kapatıyorsun. Kalbine kapattın. Diğer elinle de üstüne bas. Tekrar et. Beni aradığın için teşekkür ederim. Gözün sadece beni görüyor. Beni arıyorsun. Teşekkür ederim demeye devam et. Ve sonra yüzüğü bu saç tellerine birlikte yastığının altına koy.
O gün sabaha kadar o telefon sana gelecek. Göreceksin. Çünkü burada bir sevgi ve bir bağ kuruyoruz. Kendinden bir parçayla birlikte aynı zamanda yüzük sizi sembolize eden, sizin aşkınızı ve sevginizi sembolize eden bir materyal ve bununla uyuduğunda bilinçaltın bu organizasyonu yapmak için sabaha kadar zaten çalışıyor olacak. Bak o telefon şöyle de gelebilir. Birinci telefon, işte uyuyor musun, uyudun mu falan. İkinci telefon mesela, işte seni çok özledim falan ama üçüncüsü seninle özel bir şey konuşacağım deyip seni bir yere davet edip belki de evlenme teklif edecek. Bunun için. <laughs> Bak bunun için neler mümkün. Adam dayanamadı senin özlemine. Getirttik işte adamı ayağına. Bir de bu yüzüğü taktırdık. Bak neden olmasın? Hayatta her şey mümkün. Tamam. Bu kadar kolay ve güzel bir ritüel çalışması. Ne olur bunu yap, tamam mı? Ve yaptır. Arkadaşlarına da yaptırabilirsin. Biliyorsun evlilik teklifi ya da evlilikle ilgili olan ritüellerimizi, bu da yüzükle birlikte, senin saç tellerinle birlikte o sevgi frekanslarını yüklediğimiz çok güçlü bir ritüel çalışması. Arkadaşlarına da yaptır mutlaka, tamam mı? Yorumlarını bekliyor olacağım ama önce tabii ki zaten biliyorum yani şimdi izledin sonuna kadar videomu, izlemediysen de başa sar tekrar izle hayatım. Ondan sonra abone oldun, sonra pıtlattın, beğendin, sonra pıtlattın, Instagram'a geldin, pıtlattın, bildirimleri açtın, pıt pıt pıt. O zaman ben de pıtlatıyorum hayatım, <laughs> gidiyorum.
Pıtlaya pıtlaya gidiyoruz şu an. Pıtla bakayım bir Nazlı.
Pıt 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 pıt.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.